Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gelmekte olan geldi. Bugün McLaren Formula E takımı, hatırlıyorsanız dün o kadar çok yapmamıştık ama bugün bitirdik. Buradaki yazıları görüyorsunuz. Onlar sticker. Ama burada yazılar yok. Yok. Ama yine de sticker. Süs olanlar sticker. Düz olanlar ise sticker değil. Bunları kaldırabiliyoruz. Burada yine E, E yazan stickerlar var. Hayır, burada direksiyon gibi bir şey var. Ve o ön tekerleri döndürüyor. Bakın. Bunun özelliği böyle çekip gitmesi. Dönmesi değil. Ön tekerlerin dönmesi değil. Böyle çekiyorum, gidiyor. Ondan sonra da burada ön şey var. Kanat var. Evet, burada reklamlar var. Bir sürü. Burada Nissan, FIA, 60, NMFE yazıyor. FIA yazıyor tekrar. Burada bir E yazıyor. Ondan sonra burada Hankook yazıyor. Neon yazıyor burada. Burada da neon yazıyor. Burada da neon yazıyor. Burada da neon yazıyor. Burada neon yazıyor. Arka kanatta McLaren yazıyor gördüğünüz gibi. Ve burada da ışığı var. Egzozu yok. E takımı olduğu için elektrikli. Ve kutuyu getirip gerçeğini göstereyim. Böyle. Gerçeği böyle. Ve Legosu da böyle. Arka yeri, ön yeri. Ve burada gördüğünüzde hızlı gidiyor. Ama burada pek hızlı gitmiyor. Böyle. Hızlanmaya başlıyor gittikçe. Ve burada camlar yok. Çünkü formülalarda genelde cam olmuyor. Burada sadece şey oluyor. Demirlikler mi olduğunu bilmiyorum ama. Burada da direksiyon var. Böyle. Burada da koltuk var demiştim.
Ondan sonra da tekerler, buradakiler ince, buradakiler kalın. Buradaki lastikler biraz hafif. Buradaki sert. Böyle sıktığımda olmuyor. Ve bunu döndürdüğümde burası şey oluyor, dönüyor. Ve onu sarıya takmıştık. Böyle gidiyor. Buradan böyle üste çıkıyor ve buna doğru geliyor. O yüzden böyle. Ondan sonra da burada da Hankook yazıyor. Gördüğünüz gibi. Burada da Hankook yazıyor. Ve burada 60 yazıyor. Burada da 60 yazıyor. Burada neon yazıyor. Burada da neon yazıyor. Evet, burada çoğu neon var. Burada da neon yazıyor. Ve yine burada da neon yazıyor. Ve burada da F, N, F, E, E yazıyor tekrardan. Burada da N, M, F, E yazıyor. Ve bunu anlatmıştım. Ama buradaki dönmüyor. Burada böyle pek bir fark yok. Böyle aynalar var burada. Formülalar görsün diye. Ve kutusuna getirdiğimde böyle renklerine baktığımızda bak burada bir uç var ama burada uç olmuyor. Çünkü Lego'da o kadar çok zor olduğu için olmuyor. Böyle neon yazıyor. Burada da neon yazıyor. Reklamlar hep aynı. Çünkü Lego kurucusu böyle çok iyi yapmaya başlamış. Ve tıpatıp benzetmeye başlamış. Ama burada delikler var. Çünkü onlar böyle küçük parçalar oluyorlar. Ama bazıları da büyük oluyor. Başka çeşitler de var. Onları almamaya çalışıyoruz. Ve bunu anlatmamız bittiğine göre diğerlerinin yanına koyalım. Onları bilmiyorsunuzdur. Ama ben onları hiç çekmeden yapmıştım. Ve o zamanlar bile YouTuber bile değildim. Hiçbir şey çekmiyordum. Ve diğerlerinin yanına koyayım. Evet. Bu Chevrolet Camaro, bu da Bugatti. Onları diğer videoda anlatacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.